Evet sayın seyirciler, hanımlar büyük finale gayet güzel hazırlanmışlar. Hepsi çok şıklar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Herkes süslendi püslendi çünkü yirmi bin T L'nin sahibi bugün belli olacak. Herkes içten içe kendi menüsünün en iyi olduğunu, en hamaratın kendisi olduğunu düşünüyor, söylüyor da.
Evet.
Bugün Zeynep'in hamaratlığını görmeye geldik. Yalnız ben Zeynep'in menüsünü az önce dinledim kendisinden. Normalde biliyorsun ilk defa burada öğreniyorum. Bir menü seçmiş. Bir menü seçmiş. Birazdan arkamıza yaslanacağız. Kemerleri takıp derin bir nefes çekerekten dinleyeceğiz.
Zeynep Hanım'dan ümitliyim. Çünkü kendini çok fazla övdü. El marifetlerini sürekli anlattı. Erzurumlu olduğundan bahsetti sürekli. Bakalım neler yapacak.
Zeynep Hanım'dan çok iddialı bir menü bekliyorum. Ümitliyim de. Bu hafta çok fazla eleştiriler yaptı. Ondan dolayı çok fazla yanlış yapmaması gerekiyor.
Peki Zeynep'ciğim, seni az çok biraz tanıdık ilk günlerde.
Evet.
Zorlu bir evliliğin olmuş.
Evet.
İstemeden bir evlilik yapmışsın. altı senelik bir evliliğin ardından ayrıldın. Şu anda ayakları üstünde duran, kendi geçimini sağlayan bir hanımefendisin.
Evet. Evet.
Kardeşlerinle birlikte burada yaşıyorsun.
Evet, iki kardeşimle birlikte şu an buradayım. Annemle babam memleketteler. Ama onlar da bir iki haftaya kadar gelecekler buraya.
Peki yarışmaya katılmayı onlara sordun mu? Söyledin mi? Ya ben yarışmaya katılmak istiyorum.
Yani şimdi bunu biraz şey konuşacağım. Ben biraz kendi dediğimi yapan bir insan olduğum için sormadım.
Dik başlısın biraz.
<laughs> Aslında çok kararsız kaldım. Katılayım mı, katılmayayım mı diye.
Kararsızlığın niyeydi?
Ya ekrana çıkmak filan, bir de benim çenem düşük, hiçbir şeyi saklayamıyorum.
Hmm.
İçim dışım bir olduğu için.
Şükür saklamadınız abi. Bu hafta ne varsa döktü.
<laughs> Şimdi dedim bütün yani her şeyi anlatırım ben. Ama sonra düşündüm ki yani onlar yaptıklarının hiç şeyinde değiller, yani hiç umursamıyorlar, halen devam ediyorlar.
Ben niye çekineyim çektiklerimi söylerken?
Ben niye çekineyim? Bir de yani niye saklanacak bir şey yok. Allah'ın bildiğini kuldan saklayamazsınız hiçbir zaman. Ben bu felsefeyle yaşıyorum. O yüzden hiç yalan söyleyemem kimseye. Bu huyumu da sevmiyorum aslında. <laughs> Biraz saklamak lazım bir şeyleri.
Yok hani anlattıkların zaten senin yaşamış olduğun şeyler, seni sen yapan şeyler.
Evet, onlar yaşadığım şeyler tabii ki.
Seni tanımak amaçlı dinledik zaten. Derdimiz kimseyi kötülemek değil.
Tabii.
Peki yemek konusunda kendine güvenerek girdin programa.
Güveniyorum, evet. Yani.
Onda bir tereddüt ettin mi acaba yapar mıyım yapamaz mıyım diye?
Yok, hiç tereddüt etmedim.
Sadece sen bu hikayeler yüzünden tereddüt ettin yani.
Evet evet, yemek konusunda çünkü daha önce de bizim e, Erzurum'da davet falan çok olduğu için çok yaparım. Bir de ben küçük yaşta başladım ya, annemle beraber peynir falan yapıyorduk, tandır yakıyordum.
Hani derler ya ben köy kızıyım, hamurun içinden geldim, hayvanın içinden geldim.
Evet. Öyleydi. Yani ben seviyordum, kendi kendime öğrendim zaten. Annem bana al- alıp da gel şunu yap demedi. Ben kendim girdim mutfağa.
Kahvelerimizi alalım. Sonra hanımlar merakla menüyü bekliyorlar
Alalım.
Evet.
bakalım.
Aslında biliyorum da tekrardan sormama gerek var mı? Beş.
Sen bilirsin, ben şekerli içiyorum.
Biliyorum, siz şekerli, Nurgül Hanım şekerli,
Bugün kahvesini değiştiren var mı?
Az şekerli ben değil.
sade, az şekerli.
Az şekerli.
Sade.
Sade, sade, tamam.
Evet hanımlar, açık ve net konuşalım bugün. Dilara, Zeynep'i gördüm bir haftadır.
Evet.
Ne diyorsun bugün?
Ben çok büyük bir şey bekliyorum ben Zeynep Hanım'dan. Hani çok eleştiri yaptı. Hani doğru da yaptı.
Peki haksız eleştiri yaptı mı?
Yok, onu söyleyecektim.
Hı.
Doğru da eleştiri yaptı. Hani eleştirileri de güzeldi gerçekten.
Puanlaması nasıldı?
Puanlaması da bence adaletliydi benim tarafımdan.
Adaletliydi. Peki Nilgün Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, ben puanlamasını anlıyorum.
Benim de beklentim çok yüksek.
Çünkü evet yorum yaptı ama altı dolu yorumlar yaptı.
Güzel.
Yemek bilgisinin de gerçekten olduğunu düşünüyorum. Zeynep Hanım'dan bugün ümitliyim. Çünkü o kadar kendini övdü, o kadar kendisinin iddiasından bahsetti ve bu iddiasını masasına yansıtmasını bekliyorum. Ama yansıtabilecek mi? Ondan da pek ümidim yok.
Esra'nın yemeğini gördük, yedik. Nilgün'ün yemeğini de yedik. Dilara'yı da yedik. Şimdi sen kendini bir kenara ayır. Seninkini sormuyorum. Üçünün içinden Zeynep'i görmediğimiz için en hamarat kimdi?
Nurgül.
Nilgün Hanım en hamarattı.
Evet.
Teşekkür
Üçünden hangisi birinci olursa hak etmeyeni düşünürsün, dersin ki ya o yemeklerle de nasıl birinci oldu dersin.
ederim. Bakışlarından
Ben
Dilara.
belli değil mi?
anlıyorum zaten, oradan bakışma oluyor bir.
Yani Dilara birinci olsa canın sıkılır biraz.
Dilara. Biraz.
E ben neymişim ya?
Tansiyonun çıkar, şekerin çıkar akşama.
Yok, o kadar kendimi şey yapmam, hırs etmem.
Evet. Kahveler biraz taşa taşa geldi. Herkes nasipli bugün.
Yok, e,
Kısmetimiz bayağı taştı
Baksana
yok yok
bugün.
hortum
taşı.
Sehpayı çarptı.
şelalesi.
Sıkıntı
Sehpaya
Her
değil.
çarptım.
sehpaya çarptı. O çarptı, o çarptı, bu da taştı.
Taşırarak getirmedi. Evet.
Zeynep Hanım'ın kahve sunumu görsel olarak gayet güzeldi ama çok heyecanlıydı. Hepsini birbirine karıştırdı. Dökülmeler oldu.
Kahve sunumunu beğendim. Kahvesi güzel olmuştu ama onda biraz elimi titredi. Ne yaptı? Bir o da sehpaya çarptı, döktü.
Zeynep Hanım'ın kahve sunumunu çok hoş bulmadım. Hepimizin kahveleri birer parça dökülmüştü.
Biz kahvelerimizi yudumlarken hazır mısınız?
Ay hadi başlayalım.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Evet, son kez menü dinliyoruz. Bakalım Zeynep Hanım En Hamarat Benim'in son gününe damgasını menüsüyle vuracak mı? Tam karşındaki kameraya seksen iki milyon şu an seni izliyor. Edirne'den Kars'a, dünyadan Mars'a herkes menünü merak ediyor.
O kadar çoğaldık mı?
Say, hadi buyur.
Ee, başlangıç olarak ayran aşı yapacağım. Bizim Erzurum yöresine özgü, özgü bir çorba. Ee, ara sıcak olarak su böreği yapacağım. Ana yemek olarak kuzu incik yapacağım. Yanında bulgur pilavı, cacık eşliğinde sunacağım. Tatlı olarak da tel kadayıf yapacağım.
Evet, ayran aşı çorbası ilk gün içmiştik galiba. Yok, kimin evinde içmiştik ayran aşını?
Elif ablanın evinde.
Elif ablamda içtik. Su böreğini Elif ablamda yedik.
Sıcak ayran aşıydı.
Dün kuzu incik yedik.
Benimki de sıcak olacak. Çünkü Erzurum'da biz sıcak sunuyoruz. Soğuk yapılmıyor.
Menü iddialı menü. İki saatte bu menüyü Zeynep Hanım güzel yapabilir.
Menü şaşırtmadı aslında beni. Böyle bir menü bekliyordum. Fakat Zeynep Hanım'ın yorumlarından her şeyi bilirim, ben çocukluktan beri mutfaktayım. Devamlı bu şekilde yorumlar yaptığı için aslında daha iddialı bir menü bekleyebilirdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.